Evet, bir Fiat grubunun da kızdırma rölesinden ötürü beynin yanma vakasıyla gene karşı karşıyayız. Beyin buradan patlamış, yanmış. Bunun tamiri mümkün değil. Olsa bile tekrar aynı yerlerden yanar. Akünün suyu buradan akarak buradaki kızdırma rölesini deliyor. İçini kavuruyor, kısa devre yaptırıyor. Bu da beynimizi yakıyor. Yeni bir tane beyin taktık. Kızdırma rölesi taktık. Arabayı çalıştırdık. Kodlamalarını yaptık. Şu an gayet düzgün çalışıyor araba. Bir vuruntu var, o da motor kulaklarından olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar, kızdırma rölesi deyip geçmeyin. Artık araçlar elektronik. Bütün parçalar birbirleriyle haberleşiyor. Tek iki kablo üzerinden. Önceden her parçaya ayrı kablo giderdi. Bozulan parça sadece kendi bozulurdu. Artık öyle değil. Bütün parçalarımıza özenle güzel bakalım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sinop Teknik Oto.